Bugün muhabbet kuşu nasıl eğitmektedir onu göstereceğim. Muhabbet kuşlarınızın böyle gagalarına vurduğunuz zaman acıyor. Sonra da gözlerini kapatıyorlar. Hadi ilk videomuza geçelim. Eğitmekten başlayalım. At takla, at takla. Takla at. Bak böyle atacaksın. Böyle. Şimdi muhabbet kuş bir muhabbet kuşumuzun bir yapılışını gösteriyorum. İlk önce kafesinizi temizlemelisiniz arkadaşlar. Bu videoda haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Muhabbet kuşları ve Eray'ın Dünyası ve buna abone olabilirsiniz. Haberdar olmak için şu abonedeki zili tıklayın, tamam mı? Sonra da bildirimlerinizi açın. Sonra da arkadaşlar kuşunuz alışkın değilse elinizi ısırmaktadır. Böylece sağlayabilirsiniz. Çünkü zil tuşuna basın. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar çok bir önemli şeyim var. Haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Yayınlayın bu videoyu. Sonra da Türkiye şampiyonluğunu haberdar olun, tamam mı?
Dur.
Çünkü like'da şu zili, şu Suri Bey'i tıklayın.
Tamam, başlattım.
Dur dur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Muhabbet Kuşları Dünyamız kanalının ismi. Hoşçakalın, hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.